Ben bunu 30 yıl önce yaşadım. 50 yaşındayım. Ama şimdi gençlere bakıyorum, daha özgürler, daha ayakları üzerinde durabiliyorlar. Ama maalesef
50. Oo. Ben genç zannediyorum. Vallahi genç zannediyorum. Acun da mı 50 yaşında? Şaka yapıyorsun sen ya. Allah Allah. Oğlum şaşırdım ha. Vallahi bilmiyordum. Benim babam da 55 yaşında. <laughs> Aa! <laughs> Babamın da mesela genelde şaşırıyor. O enerji falan. Vallahi öyle 55 falan. Babam öyle bir şey herhalde. 55 mi? Dur sorayım WhatsApp'tan bakayım bir. Baba şimdi bir yaş muhabbet döndü de yayını izliyor musun bilmiyorum. Kaç yaşındaydın sen tam olarak? Babam da şimdi diyecek bilmiyorum ki. Emre 60 yaşında abi. Emre'ninkini ama biliyor yani herkes artık. Evet 55'miş babam bu arada.
Geceleri saymasan 27 buçuk. Geceleri saymasan 27 buçuk.
Babam uyuduğu sürece saymıyor arkadaşlar. Ben unutmuşum. 27,5 yaşında babam. Pardon. Babam uyuduğu süreleri saymıyor. Ben yaşamadım ki diyor onu. Onu diyor ben yaşamadım ki diyor. Ben uyandığımda yaşamaya başlıyorum diyor. Doğru doğru pardon. Çok özür dilerim babacım. <laughs> Bu adamın kafada harbiden bak böyle çalışıyor. <laughs> Devam.